Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Bugünkü maça başlarken hem bu sahada oynamanın şanssızlığını da kırmak istiyorduk. Yani yeni sahada maalesef daha kazanamamıştık. Hem de Ankaraspor'u yenip yani önümüze çok daha iyi bakmak istiyorduk. Kazanıp rahatlamak istiyorduk işin açıkçası yani. Ama maç futbolun doğasında olan enteresan bir golle başladı. Ondan sonra biraz oyun düzenimizi bozulur gibi oldu ama çünkü istemediğimiz arkasına bir sakatlık oldu. Serdar'ın sakatlığı. Ona rağmen oyunu toparlayıp sonra oyunda üstünlüğü ele aldık. Çok istedik önce skorda dengeyi sağlamayı. 2-3 tane de çok net pozisyon bulduk fakat ilk yarı bunu beceremedik. İkinci yarı yine aynı şekilde. Yani en azından skorda dengeyi sağlayıp sonra öne geçmek istiyorduk ama bunun için çabalarken tabii ikinci yarının herhalde 55. dakikada onlara çok net bir pozisyon verdik. Onları da değerlendiremedi. Ama ondan sonra yine oyun üstünlüğü bizde gibi gözükse de bulduğumuz son pas ve son vuruşlardaki eksiklikleri değerlendiremedik. Onları beceremedik. Ve arkasına yediğimiz ikinci gol maçın kırılma anı gibiydi. Belki o gol olmasa beraberliği yakalayabilirdik düşünüyoruz ama fakat bugün çok istediğimiz maçı kaybettik. Bunu artık unutup çarşamba günü çok önemli bir maça çıkacağız çünkü. Çarşamba günkü maça artık hazırlanmaya yarından itibaren de başlayacağız. Teşekkür ederim.
Var mı sorusu olan? Sağ olun.
Hadi iyi akşamlar.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil.
Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında, satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Herkese iyi akşamlar. Bizim için ligin aslında devamını nasıl oynayacağımızla alakalı bir maçtı. Maçtan önce de söylemiştim. Kalan 5 haftayı değerli kılabilmek için buradan şartlar ne olursa olsun, istatistikler ne olursa olsun, oyunun şekli ne olursa olsun galip gelmemiz gerekiyordu ve bunu başardık. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Çok önemli bir galibiyete imza attılar. Bence bu galibiyet bize Altay maçı için de çok ciddi ve büyük bir moral olacak. O maçı da kazanırsak çok farklı şeyler düşünmeye, çok farklı hedefler koymak için zaten bunun inancındayım ben. Oyuncularıma güveniyorum ama bunu daha da somut hale getirebiliriz. Oyunun 1-0'ı çok iyi oynadık. İkinci golü bulduk. 3'ü 4'ü bulabilirdik aslında. Girdiğimiz pozisyonları daha iyi değerlendirebilseydik. Ligin ayağı kısalıyor. Bütün takımlar zorlu maçlar oynuyor. Zorlu rakiplerle karşılaşıyor. Bizim puan anlamında yukarıdaki takımlar kaybettiğin için bu maçı kazanmak çok daha anlamlı hale gelmişti. Bir üstteki takımla 3 puan fark var. Onun üstündeki takımla da 8 puana indirdik farkı. Yani 3 maça indirdik. 5 maç var. Kalan haftaların tamamını kazanırsak imkansız, zor ama imkansız değil dediğim, 2 hafta önce söylediğim bir cümle vardı. Bunu gerçekleştirmek için bir umudumuz olur. Adanaspor'u da tebrik ediyorum. Onlar da iyi mücadele ettiler ama günün sonunda kazanan biz olduk. Oyuncularımı tebrik ediyorum. İnşallah dinlenmeden Perşembe günkü Altay maçını da bu heyecan ve istekle oynarız. Oradan da bir 3 puan alırsak ondan sonrası için zaten önümüz açık. Hepinize teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sorusu olan var mıydı? Teşekkür ediyoruz.